Ya. Onbaşı Mehmet. Onbaşı Mehmet. Tamam lan tamam söyle ne? Komutanım bu Seyfi'nin durumunu ne yapacağız? Bilmiyorum vallahi. Bugün döner inşallah eşek sıpası. Görüyorsun değil mi? İyi niyetli olalım. Askerin işi görülsün diyoruz ama bizim başımız yanıyor. Valla haklısınız komutanım. Yani ben sizin yerinizde olsam. Evet. Neyse neyse uzatma. Nizamiye'dekileri söyledim. Sessiz sedasız içeri sokacaklar. Senin de haberin olsa tamam mı? Tamam. Hadi. dönebildiniz. Çıra gibi yakarım hepinizi. Düzeltiniz mi yazıyı? Evet komutanım. Otları yolduk. Eksik taşları tamamladık. Kireçle de boyadık. Evet karargah destek bölüğü. Sizler destek bölüğüsünüz. Destek. Destek değil. Benimle de böylece tanışmış oldunuz. Tabii bundan sonra da nelerle karşılaşabileceğinizi anlamışsınızdır. Şişt. Şişt, tosun tosun uyan. Tosun uyan. Ne oldu? Geldik mi? Geldik abicim. Eskişehir'deyiz. Salıp içer misin paşam? Geldik komutanım. Geldin, geldin. Asker ocağına geldin asker. Ük! İstirahat yok. Yaptığınız işi görelim. Geriye! Dön! Sen değil, salak. Özür dilerim komutanım. İstikamet Göktepe! Uygun adım, marş! Sol! Sol! Sol sağ sol! Buraya uyumaya değil, batarı korumaya geldiniz. Siz hep uyanık kalacaksınız ki, analarımız, evlatlarımız, Canlarımız huzur içinde uyuyabilsinler. Sizin atalarınız değil miydi günlerce uyumadan Çanakkale'de çarpışan? Hepinizin anası babası değil miydi gözünü kırpmadan kurtuluş mücadelesi veren? Ne için savaştılar onlara? Ne için? Hala öğrenemediniz mi her şey ne içinmiş? Hadi öğrenemediniz. Dağdaki yazıdan okuyun bari. Okuyun! Her şey yatan için. Ne? O ne be? Ya baba ne olur. Babalar günü hediyeni beğenmedin mi? Sokağa mı atacaksın yoksa bu zavallı tavşancığı? Ne olur ya ne olur. Ne ne olur? Hiç olacak şey mi kızım? Niye olmasın? Sen koskoca komutan değil misin? Ne istersen olur. Güzel kızım. Bu hayvana da yazık. Ne olacak peki kar topu? Anne ve dünyada almaz. Sokağa mı atacağız? Hay Allah. Olmaz tabii. Anneni ikna edemez miyiz? Hiç sanmam. Halının üzerine çişini <laughs> yapmış diye çok kızdı. Halının üzerine çişini mi yaptı? Evet. Eve getirir getirmez ilk işi oldu. Annenin akşama bizi de eve almaz ha. Hemen şu pencere önüne bir kafes yaptırırsın. Hadi babacık ne olur kırma beni. Peki. <laughs> Canım babacım benim. Ne demek ulan? Her şey yatan için. He? Ne demek ulan? Ahmet Başçavuş. Emredin evet, komutanım. Nedir bu rezalet? Bir yanıt bekliyorum sizden. Biriniz bir şey söylesin. Gelin hasta hemen. Komutanım. Ben. Ben. <laughs> komutanım, galiba bir yanlışlık olmuş. Bu nasıl bir izahtır Ahmet Başçavuş? Bu mazeret midir? Vatana yanlış olur mu? Olmaz komutanım. Ee, yani bir kaza olmuştur komutanım. İki gün üst üste aynı şekilde mi? Hadi dün filmciler vardı. Ya bugün? Bütün gece ne yaptınız burada? Sizi buraya niye yolladım ben ha? Otlara yayılın, piknik yapın, gelin diye mi? Şu andan itibaren kimseye izin yok. Çarşı izinleri iptal. Ahmet Başçavuş. Emredin komutanım. Koşarak o tepeye çıkın ve bu rezaleti düzeltin. Emredersiniz komutanım. Bölük, sağa dön. İstikamet, Göktepe. Koşar adım. Ahmet Başçavuş'um. Emredin komutanım. Bu iş sizin sorumluluğunuzdaydı. Onun için tek başınıza koşar adım gidip o yazıyı düzelteceksiniz. Emredersiniz komutanım. Gerim Asseymen. Emredin komutanım. Ahmet Başçavuş yazıyı düzeltip gelene kadar askerin başında bekleyeceksiniz. Esas duruşlarını hiç bozmadan Ahmet Başçavuş gelene kadar her şey vatan için diye bağıracaklar. En yüksek sesleriyle Ahmet Başçavuş o tepeden seslerini duyacak. Emredersiniz komutanım. Ahmet Başçavuş. Sağa dön. İstikamet Göktepe. Koşar adım. Marş. Karargah destek bölüğü. Sola dön. Ne duruyorsunuz? Hadi sesinizi duyalım. Karargah destek bölüğü. Her şey vatan için. Karar sayılacak. Say! Her şey vatan için. Her şey vatan için. Her şey.